Adamlar benim çarpımı pinkliyorlar arkadaşlar. Oğlum buff'ı geldi Blitzcrank'ın jungle'da oynansın diye. Hatta o kadar hızlı dönüyordu ki bir ara nerf bile attılar Blitzcrank'a. Ama gel de bunu TR server'ına anlat. Babacım gel de bunu TR server'ına anlat. Kardeşim bak bekle şimdi birazdan adamlara tek atınca. Tabii eğer siz de trollemezseniz, düzgün bir maç atarsak fikrin değişecek. O çarpı aldığıma çok mutlu olacaksın. Arkadaşlar telefonuma sürekli bildirim geliyor, tamam mı? Yok Hakkı abi, Elayja abim unutmuş. Teşekkür ederiz Hakkı abi cansın bilmem ne falan dedim. Ne oluyor? Bir baktım videonun sonunda Hakkı böyle kendi sesiyle size demiş ki arkadaşlar işte afiyet olsun Elayja söylemiyor unutmuş. Hakkı duyar mı kasıyorsun koçum? Valiant mısın sen? Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Çok tehlikeli bir adamım.
Allah Allah.
Seni Blitzcrank'la birazdan göreceksin. Tek aparkat hareketiyle aşağı alır. Bruce Lee teknikleri var bende. Aynı sülaleden geliyoruz. Diyeceksin ki şimdi ne alakası var? Bruce Lee Kung Fu'cuydu değil mi? Sen de öyle biliyorsun. Değil. Bunlar size aktarılan yanlış tarih. Orijinalinde Bruce Lee nereli? Japonyalı. Japonyalı. Bruce Lee Japonyalı ve Japonya'da ne meşhur? Sumo güreşi. Bruce Lee aslında normalde sumo güreşçisi. Ta ki savaş çıkıp kıtlık gelene kadar. Açlıktan zayıflıyor. Zayıflayınca da diyorlar ki bak sen çok hızlı hareket ediyorsun. Kuş gibi adamsın. Ondan sonra bu tekme mekme cartçurt çalışıyor. Öncesinde benim gibi 140 kilo falan bir adammış o. Sen de tabii bunu bilmediğin için.
İnandım inandım tamam.
Egi cahilsin oğlum. Bruce Lee tekniğiyle seni döverim. Sonra seni kıtlığa sokarım. Açlıktan sen de zayıflarsın. Anladın mı koçum? Bak duyar kasma. Videolarda şekil şükül yapma. Ramoluk yapma. Fena olur. Hayda. Tehlikeli bir adamım. Bak hareketi izle. Tehlikelisin ha. İkiye bölünürsün böyle. Goleme vurduğum gibi. Neyse arkadaşlar, Hakkı'ya olan atarımı yaptığıma göre artık videoya giriş yapabiliriz. Selam yakışıklı, selam güzellik kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Bugün yeni Navori ile %100 kritik Blitzcrank çekeceğiz. Çünkü Navori'yi alıyorsan zaten ister istemez kritik çıkıyorsun. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ne kadar çok vuruyor farkında mısınız? Salakçar. Çok tatlı değil mi ama böyle olması? Blitzcrank'ın orman dönmesi beni çok böyle cezbediyor. E'yi de atladığınız zaman arkadaşlar bu orman kamplarını tek derken bunlar havaya doğru uçuyor arkadaşlar. Bizim bot lane'de böyle bir aksiyon. Ah, kim var? Allah. Allah arkadaşlar yardım. Kanka yardım. Gel bakayım koçum. Gel gel atsana o Q'nu. Bak seni döverim master. Neyin var senin? Keskin sağanağın var, dövemeyebilirim ya. Arkadaşlar yardım. Gözlerinin içine bakamam. Gel lan. Hem o vuruyor hem ben vuruyorum. Hadi oğlum hadi. Hadi. Bas lan. Hakkı gör bunu. Gör bunu oğlum, hayırdır lan. Bak hem Blue hem ben. Lethal tempoyu istekledik arkadaşlar. Ta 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 ta. Hayır. Hayır. Gel lan. Ah be. Ulan var ya. Ulan var ya. Bloom çalınacak diye aç gözlülükten öldüm. Başka hiçbir açıklaması yok arkadaşlar ya. Sadece Bloom çalınacak diye. Ama Garen neden adamdan önce gelmedin? Senin canın sağ olsun kardeşim. Arkadaşlar ilk eşya tartışmaya kapalı cam biçenimizi aldık. Ben kilimi aldım baba. Benim kafam rahat. Bloom'u da alacağım şimdi. Her şey 10 numara 5 yıldız. Tıkırında olacak. Kata'dan agresif hareketler. Hadi Kata. Aha.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Koçum atmayacağım ki hemen. Koçum hemen atmayacağım ki. Gel buraya gel. Gel. Gel benim lethal temposu teklenince sen var ya bittin. Bana kalmadı kill. Oğlum ne demiştik burada ya? <laughs> Allah burada ne demiştik? Kata'ya çok o kadar yaradı ki. Kata oyunun içinden geçecek yüksek ihtimalle. Kanka koy bıçağı. Koy bıçağı oraya. Oraya temizinden bıçağı koy kardeşim. Ne oluyor oğlum? Gidiyoruz geliyoruz orada ölüyoruz ya. Bitti oyun. Allah kahretmesin. Çocuk 2 kill'le başladı arkadaşlar early game'de. Üzerinde de double buff var, geçmiş olsun. Ben size bunların kafasındaki mevzuyu söyleyeyim mi? Karşıda Blitzcrank jungle var. Ben onu keserim diye geldi buraya Master Yi. Ondan sonra peşine de Fiora geldi. Dediler ki biz bunu early'de kesersek oyun oynatmayız. Ama bu jungle karakterinde şöyle bir farklı bir durum var arkadaşlar. Troll gibi gözüküyor ama orman dönmesi için buff'ı olduğu için beni geri düşürseler de ben orman dönmeye devam edeceğim. Ve ben iki tane eşya çıktıktan sonra Allah ne verdiyse yaslayacağım için başları büyük belaya girecek. 4 level olduk bile. Şu an bile gayet iyi durumdayız. Şuradan şu scuttle'ı alıp Fiora ile denk gelirsek dövüşürüm. Ayağımda ayakkabı yokken arkadaşlar W skill'i bastığınızda böyle iyi mi oluyor kötü mü oluyor inanın bilmiyorum ya. O o kadar tilt ediyor ki sizi. Slow yiyorsunuz ya, adamlar o yüzden vuramadım. Ghost girmemin de aslında yegane sebebi bu. Bir şey diyeceğim. Bak kanka sana bir şey söyleyeyim. Oradan bir skill at. Ben de böyle bir yalandan böyle hemen senin kafana uçayım. Ama bu oradan skill atmak yerine Master Yi'nin üzerine götürmeye çalıştı beni. Herhalde reset alacak. Koridoru da itekleyemedi. Kataya yarar şu anda bu durum. Şuradan şöyle bakalım. W'mu kullanmıyorum. W attack speed veriyor arkadaşlar. Eğer ki Master'ı görürsek W skill'ini kullanacağız. Tamam, Master Yi botta. Arkadaşlar çaktırmayın. Bak çaktırma. Ben bunu bir kez...
Allah'ım beni kör et, kör!
Allah da beni bildiği gibi yapsın Elayja. W açmam lazım. Oğlum o oku nasıl kaçırırım? Aha. Aha. Q geliyor. Aha oğlum çok iyiydi be. Çok iyiydi be. Let's go. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Oğlum Jana'yı oku atamayınca çimde böyle kaldım bak <laughs> diye ama Allah'tan kurtulduk arkadaşlar. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Kata birazcık bu arada takip makip ediyor. Kata beni korkutuyor. Biz %100 kritik olamazsak Kata yüzünden olur arkadaşlar. Maçın içinden geçecekmiş gibi bir his var şu anda. Ama bakalım, umarım öyle olmaz bu arada ya. Geri meri düşer bir şeyler olur da. Biz de %100 kritikle Master Yi'ye 1v1'de Blitzcrank'ın ne kadar güçlü olduğunu gösteririz. Sizce beni görüyor mu Orianna? Yok bence görmüyor ya. Görse orada oynamazdı diye tahmin ediyorum. Ne kadar doğru bilmiyorum ama görse orada oynamazdı. Arkadaşlar bir tane attack speed alalım mı ya early'de? AD mi alsam diye düşündüm ama yok yok, attack speed alalım çıkalım. Şimdi ben size birazcık build'den bahsedeyim. Build'in güzel kısımları var. Şimdi arkadaşlar buradan şifa taşkını girdik. Şifa taşkını girmemizin bir sebebi var. Çünkü üzerimizde lifesteal olacak. Şifa taşkınından kalkanı üzerime alacağım. Üstüne pasiften de kalkan alacağım. Üstüne bir tane de kalkan yay çıkacağım. Oradan da kalkan alacağım. Bunların hepsi ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Birikecek. Üzerimde bir K'lık bir kalkanla gezeceğim. Master gelecek mesela bana işte Q'sunu atacak vesaire ya da Orianna bana ultisini atacak. Benim kalkanımı geçemeyecekler. Kafamızdaki plan bu. Master niye onu kesiyorsun lan? Oğlum ben ondan ekmek yiyecektim. Para kazanacaktık be kardeşim be. Garen'le beraber dövüşmek istesek bu çocuğa hiç güvenmiyorum. Normalde çok güçlüyüz bu arada. Ben de burst atıyorum. Garen de burst atıyor. Tek burst atmayan onlar. Rakip takım. Aha.
Gel bakayım koçum. Aldım lan, aldım lan. Garen'e vermeyeceğim abi. Garen'e hiçbir şey vermem. Ultiyi koydum aldım arkadaşlar. Benim ultinin patlama animasyonu daha hızlı olduğu için adamı zınk diye orada indiriverdik. Garen'e niye vermeyeceğim? Çünkü Fiora gelirken o gelmediği için. Yoksa düşmanlığımızdan vesaire değil. Şuradan şöyle bir şuna vuralım. Kata. Kata gel buraya. Korkma beyler, birileri gelsin. Yine de çok hızlı alıyoruz da. Bu arada inanılmaz hızlı alıyor ya. İlk eşya can biçen çıkmanın sebebini biliyorsunuz arkadaşlar. Şey almıyor çünkü üzerine karakter. Mana almıyor. Mana durmuyor yani. Almıyor demeyeyim de. Karaktere mana dayanmıyor. Daha doğru bir tabir. Ben bunlardan bir tanesini çekersem bir eşyayla çok vururum. Bir deneyelim. Ghost'umuzu açmayalım önce. Hızlı bir şekilde. Aha! Dur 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 dur. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Allah bismillahirrahmanirrahim. Kanka. Lulu Pixie yapsana şunu. Oğlum sen bittin lan. Sen bittin lan. <laughs> Lulu var ya, sen çok şerefsizsin. <laughs> Sen işini biliyorsun şerefsiz. <laughs> Adamı son ana kadar Pixie yapmadı. <laughs> Oğlum Lulu. <laughs> Harbi pislik bir oyuncusun Lulu. <laughs> Ya şerefsiz dedim de aklıma ne geldi onu anlatacağım size. Geçen Rammus videosunda arkadaşlar bana takipçim yorum atmış, tamam mı? Şöyle bir şey söylemiş. Diyor ki Elayja seni 2 yıldır takip ediyorum, videolarını severek izlerdim. Karşına geldik işte bizi kesip kesip işte hakaret ettin. Ben videolarda tek kullandığım hakaret, ki hakaret değil bana kalırsa da kendi arkadaşlarıma söylüyorum. Bu kanalda mesela Adro ile video çektik. Adro'ya diyorum, işte Valiant'a diyorum. Ondan sonra Şakolambaç Gökay'a diyorum. O günle video çektik. O güne dedim, Kerem'e dedim, Zegabon'a dedim. Bu benim jargonumda olan, asla hakaret amaçlı söylemediğim tatlı bir kelime. Çünkü Twitch yayınlarında izleyicilerim mesela bir espri yapıyor, bir şey yapıyor. Diyorum ki oğlum ne şerefsiz adamsın falan. Gülüyoruz. Mevzu bu. Eğer ki şerefsizi hakaret olarak algılıyorsanız gerçekten bu dünya... Oğlum bak Master. Garen sen var ya bak bu sefer adamsın sen. Bak sen şu an adamsın kardeşim. Geldi bu sefer benim namusumu yani jungle'ımı korudu arkadaşlar. Bir jungle'ın namusu blue buff'ıdır vesairesidir. Neyse bunu alınmanız çok enteresan. Gerçekten anlamıyorum. Çünkü yani artık 2023 yılındayız. Birçok kelime anlam kayması yaşamış. Hani şerefsiz bence tam böyle hani o anlamda kullanılan bir kelime değil ki, bunu idrak etmek de bana kalırsa çok basit. Çünkü söyleme tarzından, üsluptan vesaireden zaten kendini belli ediyor. Bir dakika şöyle yapalım arkadaşlar. Pahalı kısmı artışını alalım. Parayı daha verimli harcamış olalım. Basic matematik. Bu beni ilk başta bir üzdü ama daha önce de böyle şeyler yaşadım. Sonra dedim ki yok ya dedim, umurumda değil dedim. Sağ üstten tıkladım üstüne, kullanıcıyı kanalda gizle dedim. Neden biliyor musunuz? Eğer ki sen beni zaten 2 senedir tanıyorsan benim jargonumu anlamış, benim onu hangi niyetle söylemiş olduğumu bilmen gerekiyor. Böyle şeylere takılmak bir iddia oğlum, işte bu be. İşte bu be oğlum be. İşte bu be. Master gelme buraya, tamam mı? Master buraya gelme ama benim de Blue'uma ya da Red'ime gidiyor olabilir mi? Yo, bot lane'de gördüm. Süper süper süper. Mevzuyu anladınız mı? W'lu üstüne koştum. E ile zıplattım. Susturdum ki ulti atamasın ultisi varsa diye. Ondan sonra da adamı patlattık arkadaşlar.
Bizim çocukları da aşağıda patlattılar. W'yi açtığınızda orman kampına şöyle bir hasar yok ya, çok tatlı. Ben şunu düşünüyorum arkadaşlar. Bir insanla belli bir süre tanıştıktan sonra, bir şeyler yaptıktan sonra yani neyin ne olduğunu artık anlarsın ya. Bu gerçek hayat içinde böyle, sanal içinde böyle. Kaldı ki millet zaten birbirinin anasını bacısını açık açık böyle rahat rahat söverken benim bir tane şerefsiz kelime bu kadar takılınması bana kötü geldi. Haberiniz olsun söyleyeyim. Böyle şeylere takılmayın. Ben bunu söylerken kötü anlamda, art niyetli anlamda söylemiyorum. Gelip zaten size burada hakaret etmiyorum. Kimseye küfür etmiyorum ama buna da takılmayın be oğlum. Denk gelirsek yani. Öyle söyleyeyim dedim ya. Saçma geldi bana bu arada, biliyor musunuz? Gerçekten takılmadım ben ama. Dedim ki bunu anlamayan adam zaten beni izlemesin dedim. Gerçekten yani. Çünkü herkesi mutlu zaten edemiyorsunuz isteseniz de. Bir şey söyleyeceğim. Şuradan bir Orianna'yı çekebilir miyiz? Galiba çekemeyeceğiz arkadaşlar Orianna'yı. Kendini göstermiyor. Dur şunu çekeyim ben bari. XP gelsin. Lan! Oha! Oğlum bu neyin hasarı? Luden'le. Ori ne yapıyorsun kanka? Oğlum tek at istiyorsan uzaktan. Şöyle ben sana bir tıraş attım küçük farmına kardeşim. Sen buradan devam et. Ne yapmamız lazım? Bize lifesteal lazım arkadaşlar. Kalkan yayı alacağım. Çünkü lethal tempo açıldıktan sonra karakter zaten tık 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 çok tatlı vuruyor. O yüzden kalkan yayı erken çıkarsanız, bu video troll bir video ama siz de böyle trollemek isterseniz, eğlenmek isterseniz daha doğrusu, bu build'i deneyebilirsiniz aynısını. Ama Ranked'da denemeyin. Ranked'dan Nashor'lu build'i falan çok daha iyi. Haberiniz olsun. Geldim kanka. Garen geldim, saldır. Saldır oğlum, saldır. Saldır lan. Oğlum geldim lan. Kanka ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun koçum ya? Böyle direkt dümdüz sen W atmadan ben sana atar mıyım acaba skill'leri, bir düşün bakalım bir. Daha kalkanımızı kıramadı Fiora ki daha 200'lük kalkanım vardı cepte. Oğlum Orianna oyunu bitiriyor lan buradan bildiğin. Koçum sen ne yapıyorsun ya orada? Sen ne yapıyorsun koçum ya? Sen ne yapıyorsun? <laughs> Oğlum ne vuruyor lan? Oğlum iki tane eşyam var, Navori'm var ve cam biçenim var. Ta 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 ne vurdum adam öyle. Dağ ejderi abi, dağ ejderi. Hayatta salmam. Açıl bakalım koçum. Ejder uyan bakayım. Ejder alma hızına bakalım iki eşyayla. Neredeyse bir hayvana diyebilir miyim? Abartısı söylüyorum bakın bu arada. Neredeyse bir hayvana diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Bu ne oğlum? Bu ne ya? Buraya şöyle bir tane bir ward koyalım. Beni zıplatmak için animasyona sokarsa kendini bu arada, yakaladığım anda arkadaşlar patlatabiliriz. Janasını manasını. Burada da ward var. Oha, her yerde ward var. Ay sen ne diyorsun? <laughs> Koçum. Oğlum var ya bak, evinden alırım ha, evinden alırım. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Ghost'a bastı Elayja, sağ kulvardan koşturuyor adamın üzerine doğru. Bastı zıplatma tuşuna. Kaldırdı. Tak. Tak. Çekti, bir daha vurdu. Bir vuruş daha, ulti geldi, çıkıyoruz oradan. Let's go. Lulu işi biliyor arkadaşlar. Lulu işi biliyor. Lulu işi biliyor. Lulu gerçek. Bak izle. Koçum ne yapıyorsun? Öyle ölüyor muyum ben? İki tane CC'm var oğlum benim. Warwick gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Kanka çalma. Teşekkür ederim. Hemen şuradan gelelim. Kalkan yaydan şu parçayla şu parçayı alalım. Bir küçüğünden lifesteal'im olsun. Lethal tempo çalıştığında iş yapar en azından. Bak yol keseceğim. Kardeşim bizim ormana girdin ama izin aldın mı? Almadın değil mi? Hemen yol kesme arkadaşlar. Hemen yol kesme. Hop koçum gel bakayım buraya.
Hemen ulti. Seri. Tamam. Tamam, en azından akıllanıyor arkadaşlar artık. Mevzunun ne olduğunu anladı bence. Artık destursuz girmez bir daha benim ormana. Çok güçlü ya. Yakaladığı anda gerçekten çok güçlü. Şu build'i yaptığınız anda zaten maçın içinden direkt geçiyor arkadaşlar. Acıması yok yani şu şampiyonun. Tamam, kalkanımız da geldi abi. Lifesteal'ımız olduğundan oradan da kalkan aldık. Üzerimdeki kalkana bakın. Daha bu arada şeyim yok. Pasifi göremiyoruz yani. Bir de üstüne pasifim açılacak. Şuradan bot lane'e bir rush atsak, koştursak, kovalasak çocukları. Blue Smite da güzel olur ama kırılgan oluyor arkadaşlar ya. CC yediğinizde falan düşebiliyorsunuz. Bak şimdi MF'e korku filmi çekeceğiz. İzleyin. MF. Bak. Yumruğu vurursam, üstüne de susturursam iki tane otayı ölüyorsun zaten. Aslında keskin sağanakla bile oynanırmış ya bu. Onu fark ettim şu anda. Harbiden keskin sağanakla bile oynanır. Lethal tempoyu daha stackleyemedim ki çünkü hiç. Bir daha bunun videosunu çekersem keskin sağanakla çekeceğim arkadaşlar, haberiniz olsun. Arkadaşlar şöyle bir Master'ın ormanına girdim çaktırmadan. Şuradan birisi bir geçse ya, bir hasar testine bakalım ya. Buradan yok mu bir kardeşimiz bir yürüsün geçsin ya. Aslında bir şey söyleyeyim mi? 600 goldluk şu plakayı sökersem ben oyunun içinden daha çok geçeriz. Bizimkileri orada öldürüyorlar. Bir tek Orianna korkutucu ya şu anda. O da erişemeden uzaktan tek atabilme ihtimali olduğu için arkadaşlar. Kalkanımdan dolayı tek yemem ama üstüne bir iki tane daha vurup tamamlarlar diye düşünüyorum. Allah. Oğlum ne yapıyorsun lan? Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi oğlum, neden tempom var? Bak tehlikeliyim, Navori'm var. Problemliyim, asabiyim, Blitzcrank'ım. Kafanızı kırarım. Burada reset atıyorum. Sakın bana oradan bak fırtına hortum mortum bir şey atma. Kol bacak ne varsa ne gelirse atarım kafana. Ben sana... Aa, inanlı. Tamam şöyle bir yapalım o zaman arkadaşlar. Ben burada bir canımı doldurayım abi serisinden. Bence birileri gelecek. Arkadaşlar lethal tempo ne kadar çok iş yaptı gördünüz mü? Keskin sağanak kadar kullandık diyebilir miyiz? Gel buraya lan. Ulan yine yetişmedi lan. Oğlum şunu almak istiyorum ya. Bu beni kime baitliyor sizce? Şşş, bekle. Gel buraya lan bir daha cana. Bak seni 3-4 kere avladım. Bir tur daha avlayacağım. Şşş. Sessiz sessiz sessiz. Ward beni göstermiyor şu an. Sessiz. Abi göstermiyor ki Ward. Ha, girerken gördü herhalde beni orada değil mi? Evet. Evet. Girerken gördü yüksek ihtimalle. Abi her şeye tek atmaya başladım. Daha reset almadım. Kalkan yayın bitecek bu arada reset aldığımızda. Ne geldi? Güzel bir ejder geldi. Ben şu an çok güçlüyüm ya. Beni hiçbir şey durduramaz şu an. Hani 3-4 kişi bana vurmadığı sürece tadından yenmeyecek bir build oynuyoruz. Peki bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Işık hızında almadık mı bunu millet daha ne olduğunu anlamadan? Zaten Navori'de var ya bak. Bak. Oğlum çok iyi alıyor ejderi. Bu ne ya? Riot bu ne kardeşim ya? Bana yetişebilirler mi? Yok, yetişemezler. Ben döneyim şu parayı harcayalım, daha çok eğleneceğiz. Arkadaşlar Kanoslamış alıyoruz. Hemen gelip buradan bir tane hızlı bir şekilde son eşyamız tahsiller olacak. Q ile çektiğim adama tek atmasak bile sakat bırakacağız. Ne oluyor, bunlar 5 kişi geziyorlar. Master gördüm seni oğlum, benim ormandasın.
Merhabalar. Aha kime niyet diye kime kısmet. <laughs> Gel lan buraya gel. Gel, kime niyet kime kısmet. VS mi istiyorsun? Kıyıda kuytuda köşede VS mi istiyorsun? Gel oğlum. Kuytuda köşede VS mi istiyorsun? Gel. Gel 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 gel. Oğlum bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ayvayı yedik, burada sıkıştık arkadaşlar. Çıkmam lazım. Beyler beni alacak var mı? Sessiz. Arkadan böyle bir rushlasam üzerlerini. <gasps> Eyvah. Eyvah. Gel bakayım. Eyvah yedik stun'ı arkadaşlar. Seni almam lazım yoksa diğeri beni kesebilir. Evet, tam olarak dediğim buydu arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok ya. Bak bir tek beni bu kesebilir dedim, harbiden de o kesti beni. Bu arada Ignite'ım varmış, o yüzden iyileşememişim. Oğlum çok güzel char. Seri seri zıplatıyorsun. 3,5 saniye cooldown'u var. Ve auto atak attıkça Navori'den cooldown'u azalıyor. CC makinesi 1v1'de nasıl kesebilirler ki? Sadece bu sefer Fiora'ya canım az deyip panik olup E'yi hızlı attık. Onun haricinde bir şey değişmezdi ya. Ignite yediğim için düşünün de değişmezdi. Şöyle bir arkaya sızalım yine arkadaşlar. Bak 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 bak, pisliklere bak. Gel lan buraya gel. Yine bastık. Güzel. Güzel. Sıkıntı yok. Gelecek kanka, benim o skillim geri gelecek. Sen farkında mısın kimle dövüştüğünün? Bak sen farkında mısın? Ben sana soruyorum, farkında mısın sen? Şu slow geçsin üzerinden. Arkaya sızacağız, çaktırma. Bekle. Bak seni evinden alacağım Janna, bekle. Açıl birazcık daha. Abi nasıl ya? Son anda nasıl bastın onu ya? Ulan ya. Adam son anda bir sefer böyle sağ bir klik attı, kaçtı gitti. Ama bu arada bir şey söyleyeyim mi? AP full AP BC'den hiçbir farkı yok arkadaşlar şu anda. Çektiğim anda indirmiyorum zaten yere. Fiora'nın yaşadığına bakmayın. Ninja Tabisi'dir, Divine'dir falan var. Janna'ya Mana'ya vurduğumda biliyorsunuz yani bunların hiçbiri geçerli değil. Ben yerimde duramıyorum. Pislik yapacağım ya. Master'ı gördüm map'te. Aha. Sizce beni görmüş müdür? Aş, geliyor geliyor. Ward'u yanlış yere attım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Sen de gel lan buraya. <laughs> Gel buraya. Nereye gidiyorsun koçum? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? <laughs> Bu ne lan? Oğlum çok bela bir karakter. Bu build inanılmaz bela. Yere indirmiyorum ki adamı. Adamın dövüşme ihtimali yok. Üstüne lifesteal'ım var. Adam zaten yere inemiyor. Bir de bende lifesteal var. İllegalliğe bak. En iyi yanını biliyor musunuz? Bak şöyle milleti Master Yi ile teklemişsin. Kha'Zix'le teklemişsin. Ama BC ile teklediğinde aldığın zevk 10x daha fazla abi. Kesinlikle yani. 10 katı daha fazla zevk alıyorsun. Çünkü Blitzcrank abi. Yani 10 senedir insanların gözünde support. İşte adam çekiyor. Pislik bir char ama tek atmıyor. O güzel yani. Onun zevki çok apayrı. Arkadaşlar millet fightlarken biz çaktırmadan yine bakın çok hızlı bir şekilde ne olduğunu bile anlamadan. Gerçekten bu ejder alma hızı beni benden aldı ya. BC Jungle mı oynasam ne yapsam ya? Bir Miss Fortune görüyorum arkadaşlar. 6 level diff atmışız. Bak 6 level. Yakalarsam ne olur biliyor musunuz mu? Kanka gel. Bir E.
Oğlum bir E atacağım ya. Bir E atacağım kanka ya. Ne bu korkaklık ya. Bir E atacağız alt tarafı ya. Bir tane E atacağız ya. <laughs> Bir tane ya. Niye bu kadar korkuyorsunuz ya? <laughs> Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeceğim. Geçen günkü Rammus videosunun altında da yine o tarzda yorumlar gördüm. Adam şey diyor. Diyor ki bu videoyu düşük elo'da çekmişsin. Kanka full AP 1300 AP Rammus'u gidip de Challenger Elo'da mı çekelim? Ya da ben gidip LCS'e katılıp Faker'ın karşısında mı 1300 AP Rammus oynayayım? Sen <laughs> ne alaka? Yine başladık orman kamplarını havaya atmaya. Sence bu mantıklı geliyor mu arkadaşlar? Ben kanalda bugüne kadar çektiğim öğretici videoların %95'ini belki 96'sını Platelo'da çek. Açıp tek tek geçmişe gidip bakabilirsiniz. Ama troll videoları arkadaşlar mecburuz yani gidip de yüksek elo'da çekmemeye. Ben normalde bu tarz troll içeriklerimi normal oyunda sıralı seçimde çekiyordum. Aynı Zıvak gibi. Zıvak kim? Dünyanın şu anda en çok izlenen League of Legends içerik üreticisi. Bak şimdi bak gaza geldiler bak. Bak gaza geldiler bak bekle. Bekle gaza geldiler. Bak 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 gaza geldi bak. Kanka gel ya gel koçum ya gel ya. Hop. Ben bu ghost'a basarım. Sen benim Lulu'mu kesersen. Ben bu ghost'a basarım koçum. Bak beni durduramazsınız oğlum. Ah be bir gelseydi var ya zevkten ölürdüm. Gerçekten bir gelseydi zevkten ölürdüm. Yani anlatmam şu ki arkadaşlar. Ya bu oyunda eğlenceli içerikler, troll içerikler zaten kalkıp gidip de bu amık BC'si fight başlatmadan geride takılıyor. Biz bir de suçlu olduk değil mi az önceki durumda? Vay be. Bu tarz içeriklerin olayı bu. Yani yurt dışında insanlar bunu açtılar. Ben bunu size zamanında çok söyledim. Bu sanki böyle şey gibi oluyor adam. Sanki gizli saklı bir şey yapıyormuşuz da böyle onu yakalamışız gibi bir vibe'la yorum geliyor. Adamlar bunu yurt dışında açtılar arkadaşlar. Eğlenceli içerikler zaten düşük elo'da çekiliyor. Burada şampiyonun limitlerini sen yüksek elo'da kalk bu kadar kill alamazsın. Bu kadar kill almadığında da bu videoyu çıkartamazsın. O zaman bir anlamı olmaz. Şimdi bir saniye. Abi nasıl ya? <gasps> Eyvah. Eyvah bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen ters pozisyon, hemen ters pozisyon. Bir tur daha deneyeceğiz. Bak yakaladım koçum seni, yakaladım seni koçum. Yakaladım. Hemen dönelim abi serisinden. Ya anlatmaya çalıştığım şey bu. İnsanlar bunu yurt dışında açtılar. Adam normal sıralı seçimde videolarını çekiyor. Ve bir Allah'ın kulu da adama laf etmiyor. Çünkü mevzu belli. Eğlenmek için insanlar orada toplanıyorlar. Benim içeriğim de belli. Şu anda biz troll içerik çekiyoruz. Gülmek, eğlenmek, işte tek atmak. Amacımız bu arkadaşlar. Ben hangi elimdeki çarlarda kostüm varsa ağırlıklı olarak onlara giriyorum. 500 AD olduk bu arada. Şakası bir yana arkadaşlar. Şöyle bir 1, 2 oto, üçüncü de gönderdik abi uzaya. Mevzu bu. Hani bu saklı gizli bir şey değil zaten. Bunu daha önce de söylemiştim. Ama yine de hala öyle yaklaşan bir tayfa var. Ben zamanında YouTube'da anket de açtım toplulukta. Dedim ki arkadaşlar hangi tarzda videoları daha çok seviyorsunuz? Öğretici mi yoksa eğlenceli mi? Herkesin bana söylediği şey şuydu. Abi oyun zaten eski bir oyun. Yeni bir oyun değil. Millet zaten öğreneceğini öğrendi. Antin kuntin çok böyle yeni bir şey çıkmadığı sürece de kolay kolay <laughs> öğretici çekmiyorum. Yapma artık şunu. Bence sinirim bozuluyor. Mevzu bu yani arkadaşlar anlayacağınız. Bir dakika abi. Geliyor mu Master? Master gel şuraya ne olursun.
Merhaba. Merhaba kardeşim. Merhaba. Merhaba. Mevzu bu yani arkadaşlar. Siz de bunu bilerek bu mentaliteyle izleyin. Daha çok eğlenirsiniz, emin olun. Oğlum evinden oluyorum adamı. Yapma. Yapma kanka, yapma. Ben sana yapma demedim oğlum. Hakkı bilir. Ben genelde yapma dedikten sonra bir insan bir şeyi böyle yapınca delir olurum. Hakkı bilir bunu. Geçen günkü videoda da çocuğa dedim ki bak yapma dedim. Urgot'a dedim. Kog'Maw'a dedim. Beni dedim germeyin oğlum dedim, gel buraya gel. Aha. Tamam, ben burada kanka canımı doldurayım o zaman. Sen öyle bir BC kesmek iste. Aha, adam ne almış? Adam ne almış üzerine? Oğlum bu neymiş be oğlum be, bu neymiş? Dur bakayım, dur dur dur. Bekle. Dur lan dur. Dur çekeceğim seni, bekle kanka. Bekle seni çekeceğim. 2 saniye var. Arkadaşlar bunu çekersem 20.000 like. Ah be, flash attı, sayılmaz. Çekersem 20.000 like dedim. Oğlum sen beni delirteceğim. Tam tam tam. Slow yedim. Bir de hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar 54K vurmuşum. Silver Elo çektim bu arada. Haberiniz olsun, söyleyeyim yani onu da. Ben ama benim izleyicimin %90'ı zaten bu muhabbete takılmadığını biliyorum. Biz yayında bile yüksek elo'da oynarken adam bana geliyor diyor ki abi full AP Zac oyna. İşte abi jungle Katarina yapsana. İşte abi Ekko'ya AD kas falan. Hoşlandığınız şeyler zaten bunlar yani. Ben zaten bu yüzden bu tarafa doğru yöneldim. Ki mutluyum. Hoşuma da gidiyor arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, öğretici videoları çekmektense bunları çekmek çok daha zor. Çünkü full build olman gerekiyor. Çok kill alman gerekiyor. O tek attığın sahneleri göstermen gerekiyor. Öğretici videoda git 10 kill al, 15 kill al. Mevzuyu anlat, öğret, bitir. Eskiden benim YouTube içeriğim bu konuda daha kolaydı. Bunu da düşünürseniz zaten anlarsınız ne demek istediğimi. Seviyorum sizleri. Yemek yiyen kardeşlerim, afiyet olsun. Bu videoya 10.000 like gelsin. Bir de bunun full AP'lisini deneyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hakkı hayırdır oğlum. Ben dedim afiyet olsun. Hoşçakalın.